Benim adım Ali İsmail Korkmaz. 19 yaşındayım. Sivil görünümlü bazı adamlar üzerime sopalarla saldırıp başıma ve vücuduma vurdular. Hastaneye gittim. Önce karakola git, ifade ver dediler. Olaydan 20 saat sonra fenalaşınca hastaneye kaldırıldım. Beyin kanaması geçiriyordum. Çok geç kalınmıştı. 38 gün komada kaldım. Kurtulamadım. Saldırının görüntüleri polise verildi. Ama o görüntülerde saldırıya uğradığım dakikalar birileri tarafından silinmişti. Benim adım Ali İsmail Korkmaz. 2 Haziran'da saldırıya uğradım. 10 Temmuz'da kalbim durdu. Katillerim aranızda dolaşıyor. Benim adım Ali İsmail Korkmaz.
Sayın seyirciler, hatırlayacaksınız, direniş şehidi Ali İsmail Korkmaz 10 Temmuz'da hayata veda etmişti. 2 Haziran gecesinde polis ve sivil kişiler tarafından öldüresiye dövülen Ali İsmail, kendisini muayene eden Doktor Hasan Gülcü'nün ihmali sebebiyle aramızdan ayrıldı. Doktor Gülcü o gece beyin kanaması geçiren Ali İsmail'i beyin cerrahisi yerine ortopediye göndermiş, bir de ağrı kesici yazmıştı. İşte bu nedenle Hasan Gülcü'ye soruşturma açıldı.